İpek isot biberimiz kıymetli müşterilerimiz için hazırlanıyor. Katkısız, tamamen doğal ev yapımı. Köyden getirmiş olduğumuz urmutut, keçi boynuzu pekmezi, nar eşkisi bu şekilde bidonlarda gelip müşterilerimizin isteklerine göre birer kilolu, yarımşar kilolu, üçer ve beşer kilolu olmak üzere paketlenip şişelere doldurulup sevkiyatları yapılıyor. Bu şekilde şişelere doldurduktan sonra şişelerimizi hazırlayıp ambalaj yapıp sevkiyatlarını yapıyoruz. Müşterilerimize afiyet şifa olsun, hayırlı olsun.